Aydın'a gidiyoruz. Bakın Büyükşehir Belediyesi'nin tabelası 44 derece ama tabii ki herkesi etkiliyor ama bir can aldı. Sokakta yaşayan bir kişi aşırı sıcağın etkisiyle kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Hava sıcaklığı işte 44-45'i de geçti. İlde binlerce arı. Bu da çok enteresan bir haber. Felç geçirerek telef oldular. Ayrıca Manisa'da bu sıcak hava üzüm bağlarını vurdu. Salkımlar olgunlaşmadan sarardı.
Kimsesizdi, sokakta yaşıyordu. Aşırı sıcağa daha fazla dayanamadı, baygınlık geçirdi. Saatlerce hareketsiz yattığını fark edenler durumu sağlık ekiplerine bildirdi.
Elinden oynadım. Kalbine baktım, salladım. Dayı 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 dedim. Ondan sonra 155 aradım yani.
İhbar üzerine olay yerine giden sağlık ekibi 67 yaşındaki Özgür Kalenderoğlu'nun kalp krizinden öldüğünü belirledi.
Yani sıcağa dayanamamış.
Termometrelerin bir haftadır 45 dereceyi gösterdiği Aydın'da çöl sıcakları arıları felç etti.
Arı sıcaktan yavruyu bakacağım diye, kovanın içerisinde yavruyu soğutacağım diye uğraşırken sıcaktan çatlayıp ve öldü. Biz buna teknik tabirle arı felci diyoruz. Arılarımız felç geçirdi, sıcak felci.
Efeler, Germencik, Karpuzlu, Çine, Nazilli ve Koçarlı ilçelerinde bini aşkın kovanda on binlerce arı telef oldu.
Havalandırmalarını falan ayarladığımız halde o 40-45 derecelere dayanamamış. Arı çatlamış. Bal hasat zamanını maalesef bu felaketle karşılaştık.